Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün artık e, tam anlamıyla ilk dersimize başlamış olacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Bugün e, şimdi artık e, tamamıyla sayfada ne işlev yapacağımızı e, anlayabilmek için hem müşteri klasörümüzü oluşturacağız. Müşteri klasörü de ne? Bütün yaptığımız kalıpları e, istediğimiz klasörlerde toplama yeri. Bunun içinde de ilk önce daha önceki derste başla, e, söylemiştim. E, beden tablolarını oluşturmamız gerekiyor. Beden tablolarını oluştururken de e, istersek e, otuz sekiz ile sıralanmış, otuz altıdan da başlayabilir bu. E, hangi bedeni ana beden olarak kabul etmek isterseniz o bedenden başlayacağız. İsterseniz bunu e, S, M, L, X, L gibi şekilde de yapabilirsiniz. Bu ikisini de aslında burada şimdi anlatmış olacağım. Şimdi ilk yapacağımız işlem e, hem müşteri klasörünü oluşturmak hem de artı e, beden tablolarımızı oluşturmak. Bunun için bu bilgisayara giriyoruz. Yerel disk C, Lectra, Files. İlk yapmamız gereken e, bizim burada kendimize bir müşteri klasörü oluşturmamız. İlk önce yeni diyorum. Sizin için ben yeniden oluşturacağım için yeni diyorum. Buraya bir klasör ismi yazıyorum. E, bizim ne olsun? E, büyük harflerle yazıyorum. Modelist diye geçelim anlaşılsın diye. Şimdi bu müşteri klasörünün içine de giriyorum. Artık e, burada beden tablomu oluşturacağım. Yeniden bir klasör açıyorum. Müşteri klasörünün içine beden tablosu olacağı için sadece beden yazıyorum ve enterlıyorum. Bunun içine de giriyorum. Çift tıkladım bakın. Burada yeni metin belgesi. Buraya da e, hangi bedeni istiyorsanız. Ben şimdi yapacağım e, kalıpta otuz sekizi kullanacağım için burada E V N otuz sekizden e, kırk sekize kadar ya da elliye kadar. Normalde rakamlı olarak yazacağınız şeylerde E V N'yi kullanıyorsunuz. Eğer ki S, M, L, X, L gibi bedenleri yazacaksanız onların yanına da E V A olarak kullanıyorsunuz. Biz şimdi otuz sekizden başlayacağımız için, yani rakamlı olan şeyleri kullanacağımız için otuz sekiz nokta E V N diye yazı yazıyorum ve bunu enterlıyorum. Şimdi bunu tıkladığımda ortaya çıkan bir not defterimiz var. Görüyorsunuz. Şimdi burada e, istediğim beden tablolarını oluşturmak istiyorum. Burada e, yapacağınız e, numerik İnşallah yazıları düzgün olarak görebiliyorsunuzdur. Numarayı küçük harflerle yazıyoruz. Eğer ki kodlamamı isterseniz de Niğde, Urfa, Manisa, Edirne, Rize, İstanbul ve Ceyhan diyelim. Küçük harflerle numeric yazıyoruz. İki defa Enter'a basıyorum. Enter, Enter. İki satır aşağıya indim. Şimdi olması gereken en küçük bedenimi yazıyorum. otuz dört yazdım. Boşluk tuşuna basıyorum ve iki yazıyorum. Bu iki iki atlama de, e, demek oluyor. Tekrar Enter tuşuna basıyorum. Bir alta geçtim. Burada ana bedenimi yazıyorum şimdi. Ana bedenin başına yıldız koyuyoruz. Yıldız otuz sekiz koyuyorum. Tekrar bir Enter yapıyorum. En büyük bedenimde mesela ne olacak? kırk sekiz diyelim. Boşluk iki yapıyorum. Yukarıda boşluk ikiyi unuttuk. Bu şekilde hazırladıktan sonra en küçük bedenim, ana bedenim ve en büyük bedenim. Dosya, kaydet diyorum. Ve bunu e, bizim müşteri klasörümüzün içinde, bedenin içinde, onun içinde otuz sekiz E V N olarak şimdi kaydetmiş oldu. <clears throat> Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi aynı yerde bu sefer e, harflerden oluşan yeni bir metin belgesi daha hazırlıyorum. Buraya da ne dedik? Harflerden oluşacağı için büyük harfle M nokta E V A yazıyorum. Bunu da enterlıyorum. Burada da yine metin belgesinin içinde, not defterinin içinde ilk yazacağım şey yine küçük harflerle bu sefer alfa. İki defa enter'a basıyorum. Burada bütün hepsini sıralı olarak gitmek zorundayım. Yani vereceğim şeyler X S'den başlayacak. X, S, M, L, X L gibi devam eden harfler olacak. Bütün bedenleri yazıyorum. Harfler büyük olmalı. Bir aşağı indim. X, S. Bir aşağı indim. Pardon. Hep Enter'la aşağıya iniyorum. Ana bedenime yıldız M olacağı için başına yıldız koydum. M yazdım. Tekrar Enter'lıyorum. Bir altına L yazıyorum. Enter'lıyorum. X L yazıyorum. Enter'lıyorum ve X X L yazıyorum. Enter'lıyorum. Yine bunu da aynı şekilde dosya kaydet diyorum. Ve bunu da bu şekilde kaydetmiş oluyorum. Ben şimdi modellerimi çağırdığımda istersem bu otuz sekiz E V N'yi seçebilirim. İstersem de bu yapmış olduğum M de zaten otuz sekiz demek. İstersem de hani yan tarafta X X, X L, X L, e, ya da X X L gibi devam eden beden, beden tablosunu burada görmüş olacağım. Bunları kaydettikten sonra burayı artık kapatıyorum. Şimdi Modaris sayfamı açıyorum.
İlk yapmam gereken <clears throat> herhangi bir modeli oluşturduğumda, diyelim ki sıfırdan bir modeli oluşturdunuz. Dosya, yeni. Buna bir kod verelim şimdi. Her modele bir kod vereceksiniz. Onu da söyleyeyim. Biz aslında binden başlayalım. bin diyelim. Enter yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi az önce beden tablosu ilk anlattığım videoda vardı ama görüyorsunuz burada beden tablosu yok. O yüzden benim görüntü, şurada beden tablosunu açıyorum. Beden tablosunu açmama rağmen şurada yazılı olan hiçbir rakam yok. O yüzden ben bunları ilk önce çağırmak zorundayım. O yüzden sayfa yediden beden tablosu çağırma tuşu var. Yan tarafta görüyorsunuz. Beden tablosu çağırma dedim. Buradaki yerin orta noktasına tıklıyorum. Sayfam açılıyor. Biz nereye kaydettik? Kaydetme yerimize geliyorum. Files'ın altında modelist diye kaydettik. Bunun içinde beden otuz sekiz E V N'yi seçiyorum. Aç diyorum. Bizim burada yapmış olduğumuz beden tablosu otuz dörtten görüyorsunuz kırk sekiz bedene kadar hepsi çıkmış oldu. Şimdi kaydedeceğim alanı seçiyorum. Kontrol E diyorum. Gördüğünüz gibi nereye kaydetti? C, Lectra, Files, Nurten, bin. Bunun içine kaydetti. İsterseniz bunu başka bir yere de aktarabilirsiniz. Dosya, isimli hafıza deyip geriye geliyorum. Burada modelist diye oluşturdum. İstersem bunun içine de kaydedebilirim. bin diye. Kaydet. Artık Kontrol E dediğimde bakıyorsunuz. Dosya, Lectra, Files, Modelist, bin olarak kod olarak bunun içine kaydetmiş oldum. Beden tablolarını oluşturma şekli bu şekilde. İsterseniz az önce yaptığımız şekil gibi e, yazılı olan beden tablosunu da buraya çağırabilirsiniz. Yapmamız gereken sırayla işlemler. Görüntüden beden tablosunu açtım. Açtıktan sonra beden tablosu çağırma dedim. Buradaki resmin üstüne bastım ve oradan sonra yeni oluşturmuş olduğum modelist klasörün içinden yeni beden tablosunu almış oldum. Bunu oluşturduktan sonra artık yavaş yavaş e, kalıp yapabiliriz. Şimdi ben e, burada ikinci model çağırmayla başka bir yerden kalıbımı çağıracağım. Size daha sonradan bunun da nasıl kullanıldığını anlatacağım. Şimdi elbise kalıbımı tekrar ben buraya çağırayım.
Evet. Şimdi burada bizim yeni dosyamızı artık kontrol edelim. Modelist gibi sadece size anlatabilmek için yeni bir klasör oluşturdum. Bu klasörün içinde çalışacağız diye. Şimdi ee, bu herhangi bir şekilde zaten varyantı olmayan bir kalıp. Şimdi sayfalardan tek tek hem geçelim hem de burada anlatacağım şeyleri bu kalıpların üstünde size tek tek anlatmış olayım. Buradaki fonksiyonların hepsini birebir kullanmak zorunda değilsiniz kalıp yaparken. Bazılarını kullanıyoruz, bazılarını kullanmıyoruz. Çok da gerekli olmadığı için. Kalıp yaparken yetecek zaten şeyler var. Şimdi ölçülü noktaya giriyorum. Sayfa birden. Şimdi sırasıyla böyle üstünden geçerek e, birkaç tanesini ne işe yaradığını anlatacağım. Ölçülü noktadan başlıyoruz. Serisiz noktaya gerek yok. Ölçülü nokta e, biz kalıbı yaparken herhangi bir yerde işaret alabilmek için diyelim ki bir yakayı e, santimini belirleyeceğim. İşte ne kadar aşağı inmem gerekiyor. Ya da işte bel hattında kendime bir çizgi atacağım. Yeri belirlemem gerekiyor. O yüzden ne yapıyorum? E, kendime bir e, hani kalemle sanki santim alıyormuş gibi kendime ölçülü bir nokta almaya çalışıyorum. Mesela yakanın aşağısından bir roba yapacağım diyelim. Yaptığımda e, yan tarafta görüyorsunuz ölçü noktaya bastım. Bastıktan sonra boşluk tuşuyla istediğim yöne hareket ettirebiliyorum. İstersen bakın yaka tarafına hareket ettiriyorum. Boşlukla yapıyorum bunu. Bu şekilde isterseniz bunu santimleyebilirsiniz. Yukarıda eğri uzunluğu çıktı. Yani burada diyor ki ne kadar değer vermek istiyorsun diyor. Biz buraya yedi buçuk santim yazalım mesela. Ben dedim milim kullanıyorum. İsterseniz bunu santime çevirebilirsiniz. Bu noktanın e, aktif hale gelebilmesi için de F üçten nokta ekle diyorum ve burayı sabit bir nokta haline getiriyorum. İstersen bunu şimdi buradaki fonksiyonlardan düzle uzatabilirim. Şuradaki nokta ekle seçeneği de bu F üçte de karşınıza çıkacak. Bir de burada nokta ekle seçeneği var. Buradaki nokta ekle e, arada görmüş olduğunuz şu aşağıdan eğri noktayı açıyorum. Buralarda tekrar eğer ki yetersiz bir eğri noktanız varsa tekrar eğri nokta atmaya yarıyor. Shift tuşuna bastığınızda bakın şu tarafa bir nokta atacağım şimdi. İstersem buralara da hani eğri bir hat almak istiyorsam F üç nokta taşımadan, şimdi bunları daha sonradan anlatacağım tekrar. İsterseniz görüyorsunuz bunları böyle hareket ettirebiliyorsunuz. İstediğiniz yönlerde. Kontrol Z işlemi geriye alır. Yaptığınız bütün her şeyi geriye alır. Bakın ilk haline çevirdim.
Sayfa birden tekrar devam edersek nokta ekle seçeneğini gördük. Şimdi tekrar edelim. Shift'le istersem şu kısma bir tane daha nokta ekledim. İstersem buraya daha ekledim. Bunlar burada yetersiz gördüğünüz noktalarda araya kendisi nokta ekleyebiliyor. Yan tarafta mesela işte diyelim bir tane daha nokta istiyorum ki bunu hareket ettirmek istiyorum. O zaman bunları kullanıp istediğim şekillerde e, bazen kalıp, kalıp kritiklerini düzeltmede falan e, işimize yarıyor oldukça. Geriye almak istedim. Kalıbı ilk haline getiriyorum bakın. Bu yan taraftan dediğim gibi e, burada klavyede kullandığım tuşların hepsi yan tarafta çıkıyor. Kendinize not almak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İç noktada yine sayfa birden devam ediyoruz. Kalıbın içinde herhangi bir şekilde nokta almak istediğimde istediğim kadar santimde buraya nokta çizebiliyorum. Şimdi kalıpları yaptığınız zaman zaten hani bu noktaları nerede kullanıyoruz ediyoruz çok daha iyi algılayacaksınız. İç noktada gördüğünüz gibi şu şekilde noktalar atıyor. İç noktanın köşe kıvrımına girdiğiniz zaman bu farklı şekillerde de oluyor. İsterseniz bunların e, karakterlerini, e, şekillerini değiştirebiliyorsunuz. E, biz genelde hani çalıştığım yerde otuz altıyı kullanıyorum. Onu da söyleyeyim. E, otuz altı ne işe yarıyor? Şu şekilde bir nokta attığınızda eğer katır makineniz varsa bu kalıba bir tane biz gibi bir tane nokta atıyor ve orayı deliyor. Biz de delme işlemlerinde genelde bunu kullanıyoruz. Hani diyelim ki e, bir volanınız var. Bu volanın üstünde e, kesik atmadan direkt volanın üstüne bir şeyler dikmek istiyorsunuz. Kalıbın üstünde birkaç tane nokta ataraktan mesela şöyle göstereyim. Şuralara birkaç tane delik atmak istiyorum. İç noktaya giriyorum. otuz altıda mı? Evet. Şöyle şuralara volan takılacak. O yüzden yer belli edebilmek için bu iç noktaları attığımda e, tam orta noktaları, yani çarpının tam orta noktası kalıbın üstüne, yani kesilen kalıbın üstüne bir tane delik atıyor. Bu iğne deliğinden birazcık daha kalın bir delik atıyor. Bu aslında yer kalıbından kurtarmaya yarıyor sizi. Öyle söyleyeyim. Yani kalıbı çizilmeden, edilmeden ya da parçalamadan bu noktaları takip ederek bir volan taktığınızı düşünün. Ya da işte üstüne bir fırfır taktığınızı düşünün. Bu noktaları kullanıyoruz ki Tekrar çizim yapmakla uğraşmayalım diye. Şimdi arkadaşlar onun hemen altında iki nokta bir hiza var. Yine sayfa birde. Diyelim ki ben burada düz bir çizgi çektim. Düzle. Yine sayfa birde bu. Ee, çizgim çektiğim zaman hafiften böyle şuralarda bir kırıklar oluşuyor. Görüyorsunuz aşağılı yukarılı gidiyor. iki nokta bir hiza. Eğer şu şekilde yapıp sağ tuş solla bitirirsem burayı dümdüz hale getiriyor. Yani buradaki çizgiyi buradaki çizgiye göre dümdüz hale getirmiş oluyor. üç nokta bir hizada yine nokta eklediğimi varsayalım. Şimdi aktif bir nokta atıyorum. Shift'e basmazsam aktif bir nokta atıyor. Yani burayı çivilemeden ya da başka bir şey yapmadan oynatamam. O yüzden eğer ki şurada hafiften bir yamukluk varsa bu noktada şöyle biraz geriye doğru taşıyayım nokta taşımayla. Şimdi nasıl orantıladığını görün bunun da. iki nokta bir hiza buradan buraya kadar zaten dümdüz yazmış, yapmıştı. üç nokta bir hizada şimdi solla başlıyorum. Solla devam ediyorum. Sağla bitiriyorum. Bunda e, mouse'unuzun hep sağ ve sol tarafını kullanaraktan, şimdi ben hep size sağ sol diye söyleyeceğim. Onları da bu şekilde yapıyoruz. Burayı yine isterseniz üç nokta bir hizayla düzeltmiş oluyorsunuz. Bunu ben genelde hani şöyle yine örnek göstereyim size. Eğri noktaları kapatalım. Diyelim yan tarafta şöyle bir düz çizgim var. Şurayı da şöyle kapatayım. Şuraya da bir nokta atalım. Bu godeleri falan açarken ederken çok lazım oluyor. Yan tarafta düzeltme falan yaptığınızda. Diyelim şöyle bir görüntü var. Buradaki kırık çizgiyi buraya göre orantılamak istiyorsunuz. iki nokta bir hiza yaptığımda zaten buradan burayı dümdüz yapar. O yüzden ben burada iki nokta bir hizayı değil de şu ara noktayı sadece düzeltebilmek için ne yapacağım? üç nokta bir hizayı kullanacağım. Buraya göre orta noktayı hizalamış olacak. Burayı tutuyorum. Sol, sol ve sağ yaptığımda bu nokta görüyorsunuz kendiliğinden geriye çekilmiş oluyor. Yani aslında ikinci bir işlem yapmaktan burada kurtulmuş oluyoruz. Ee, onun hemen altında iç alanda bölme var. Ee, şimdi bunları böyle geçeceğim ama e, şimdi model çalıştığımız sırada parçalama tekniklerini gösterdiğim zaman buradaki fonksiyonları nasıl kullanıyoruz aslında çok kolaymış diyeceksiniz. Şimdi belki yaparken biraz karışık gelebilir ama üstünden sadece neye yaradığını görmeniz için tek tek sayfaları anlatıyorum. Ama model e, uyguladığımızda bunların hepsini bir arada aslında zaten kullanmış olacağız. Ben tek tek yine fonksiyonların üstünden geçip bu neye yarıyor, bu neye yarıyor yine üstünden geçip size öğretmeye çalışacağım.
E, iç alanda bölmede e, diyelim ki buradan buraya kadar olan kısımda e, bunu birkaç tane parçaya ayırmak istiyorum. Bu aslında parçalı olan eteklerde eşit olarak santimleri belirlemek için lazım olur. Şimdi bu noktayı bir tuttum solla. Şimdi sağla bıraktım. Yukarıda çıkan bölme sayısına araya değer yazıyorum. Mesela ben burayı beş eşit parçaya bölmek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi burayı bana beş tane eşit parçaya bölmüş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki sıra sayısını yukarıda çıkan rakamla tek tek yazmış oluyorsunuz. Şimdi burada e, rakamlar çıktığı zaman da e, kalıbın X ve Y yönleri var. Şimdi elimdeki mouse'un ucunu takip edin. Bu kısım Y yönü ve artı. Bu kısım Y yönü ve eksi. Bu kısım X yönü artı. Bu kısım X yönü eksi. Burada değer verirken X ve Y yönü olarak bakacağız kalıbı yerleştirirken. Yavaş yavaş zaten bunlarda da şimdi mesela şuradan şurayı bir nokta atalım. Ölçülü nokta dediğimde eğri uzunluğu çıktı mesela şu yukarıda. Buradaki e, yön ne tarafa vermek istiyorsanız, isterseniz ileriye isterseniz geriye. Yukarıda çıkan rakam aslında size bir parça göstermiş oluyor burada. Bakın nereye hareket ederseniz o yön değişiyor. Bu taraf artı yönü, bu taraf eksi yönü. Ya da işte bu tarafı çevirdiğimde bu taraf artı yönü, bu taraf eksi yönü gibi. Kendiniz buradan yukarıdan bakarak da aslında şekilleri takip edebilirsiniz. Şunları bir silelim. Kontrol Z yapalım. Delete tuşu silme tuşudur. Kalıbın üstünde istemediğiniz noktaları silmeye yarar. Şu an delete'de. İstersem şunu da sileyim. Şuradaki noktaları da siliyorum ve araları da siliyorum. Şimdi iç alanda bölmeyi de gördük. Şimdi düz bir çizgi çekelim. Yine sayfa birde düz çizgimiz var. Kontrole bastığımda çizgiyi dümdüz olarak çizer. Yine klavyede yan tarafta görüyorsunuz.
İstersem şu şekilde, istersem bu şekilde, istersem bu şekilde ne yapmak istiyorsanız, ne yöne tutarsanız o yönde çekmenize yarar. Eğer ki kontrol tuşuna basmazsam istediğim şekilde bakın sabit bir nokta, istediğim yöne hareket ettirebiliyorum da. Durmak istediğim yönde zaten bitiriyorum. Bu da bu şekilde. Yan tarafta hemen e, onun yanında paralel var. Paralelde diyelim ki etek boyunu kısaltmak istiyorsunuz. Bakın bu da istediğim yönde hareket ediyor. Düz olarak hareket ediyor. Burada da yine değer vererek yapmak istiyorsanız yukarıda zaten e, açıldığı sayfamız görüyorsunuz. Burada isterseniz değer vererek mesela on üç santim yapacağım. Eksi yazıyorum. on üç santime kendisi tıkladığımda işaret koyuyor. Ya da işte boyunu uzatmak istiyorum kalıbımın. Artı yönde yazıyorum, görüyorsunuz. Kalıbı uzatabiliyorum. Tekrar silelim şunları. Delete'le yine siliyoruz. Bugünkü ders bu kadar arkadaşlar. Kapatmadan videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.